Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği OYDER tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen OYDER Otomotiv Kongresi iki bin on beşe hepiniz hoş geldiniz.
Bu kongrelerin gayesi sektördeki paydaşların bir araya gelmesi ve karşılıklı güven ve dostlukların oluşmasının sağlanmasına vesile olmasıdır. Bugün bu salondaki bir topluluğu gördükten sonra ilk gayemize ulaşmanın heyecanı ve gururu içerisindeyiz.
Otomobil sahibi olmak dünyada refahın, kalkınmanın en önemli göstergelerinden birisi. Toplumlar geliştikçe, kalkındıkça otomobil sahibi olan insanların sayısı toplumda hızla artıyor.
Bu gece hem OYDER'in yirmi beşinci yılını kutlayacağız hem de ilk defa gerçekleşecek bir törenle Türkiye'de en az kırk bir yıl ve üzerinde otomotiv yetkili satıcılığında aralıksız devam eden ve halen devam etmekte olan bayilerimize teşekkür plaketlerimizi takdim edeceğiz.
Kalbime kimden bekler miydim hiç? Şu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç?
Yalan, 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 yalan. Seni sevmedim yalan. Kızgın bir anımda söyledim yalan. Seni sevmedim yalan.
Başımın tatlı belası, gönlümün kara sevdası.
Her şey boş senden sonrası, vazgeçmem senden, senden ayrılmam senden. Sonsuz saygılar, sonsuz sevgiler, nice başarılı güzel günlere.